Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için 15 gün içerisinde sizi neler bekliyor niyetli bir tarot okuması yapacağım. Bakalım güncel enerjilerde kartlar bize neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak siz sevgili boğalar için. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve şu kartı geldi. Evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarınız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi genel enerjileri yorumlamak için şöyle kartımı açarak başlamak istiyorum. Şimdi sevgili boğalar, burada çok güzel bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşeceği görülüyor. Bu daha çok duygusal hayatınızla ilgili bir durum olabilir. Aynı zamanda uzun zamandır çözülmesi beklenen bir durum varsa hayatınızda, bu işle ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir. Bununla ilgili bir anlaşma, bir sözleşme enerjisi var. Bakın, bir dileğiniz, bir muradınız gerçek oluyor sevgili boğalar. Yani kupa dokuzusu bizim bir dileğimizin gerçekleşeceğini, artık enerjisel anlamda, duygusal anlamda çok yüksek bir enerjide olacağımızı, çok mutlu olacağımız bir dönemi işaret eder. Ve kılıç sekizlisi ise şu anda bununla ilgili büyük bir kaygı içerisinde, büyük bir çıkmazda olduğunuz görülüyor. Hatta bu durumla ilgili çok fazla bir karamsarlık, umutsuzluk enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Özellikle de video izledikten 9 gün içerisinde bir muradınızın, bir dileğinizin gerçekleşeceğini söylüyor kartlarımız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili boğalar için. Değnek prensi, mahkeme kartı, denge kartı, değnek üçlüsü, tılsım kraliçesi, yıldız kartı ve değnek dörtlüsü. Şimdi sevgili boğalar, burada hanenizde bir durum var, beklediğiniz bir haber var. Bu bir mahkemelik süreciyle ilgili olabilir. Bir parayla ilgili bir durum olabilir. Daha önce haksız yere işten çıkarıldıysanız bir hak arayışı, Hak arayışı ile ilgili olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz bir haber geliyor. Burada bir bekleme enerjisi içerisindesiniz ve gelecek olan haberle beraber hem çok mutlu olacaksınız, bir yükünüzden kurtulacaksınız, hayatınızda bir konuyla ilgili denge sağlayacaksınız. Hem de bununla beraber bir yeni oluşum içerisine gireceksiniz. Yani sanki bu durum sizin elinizi kolunuzu bağlıyormuş gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bu sorun çözülse de şunu yapsam, bu haber gelse de bunu yapsam gibi niyetlendiğiniz, koşullandığınız bir durumla ilgili alacağınız bir resmi kurumdan haber var ve bunun akabinde yeni bir oluşum içerisine gireceğiniz öngörülüyor kartlarda. Bakalım. Kader çarkı, İmparatoriçe ve güç kartı. Sevgili boğalar, çok güçleneceksiniz. Yani çok güzel bir süreç sizi bekliyor ve şanslarınız, fırsatlarınız çok fazla. Burada inanılmaz derecede güçleneceğiniz bir şans, bir fırsat var. Yıldız kartı, İmparatoriçe, Kader çarkı ve değnek dörtlüsü. Öyle bir olay, öyle bir gelişme yaşayacaksınız ki hayatınızda bir döngü kapanacak, yeni bir döngü açılacak. Bakın, İmparatoriçe kartı Venüs tarafından yönetilir ve toprak elementine aittir. Yani burada bir konuda köklenme enerjisi, güçlenme enerjisi, artık hayatınızda uzun bir dönem etkisini süreceğiniz bir gelişme var. Çok güzel bir enerji çıktı. Umarım bütün boğalar burada uyumlanır. Olmaz dediğiniz bir şey olacak, gelmez dediğiniz bir durum gelecek, bir durum gerçekleşecek. Çok güzel bir gelişme var burada. Bir atanma gibi durumunuz varsa, böyle bir haber bekliyorsanız bununla da ilgili olabilir. Kılıç beşlisi, Tılsım şövalyesi, tılsım ası, kılıç, tılsım beşlisi, tılsım ası, tılsım şövalyesi ve kılıç beşlisi. Bir kart daha çekelim, kılıç ası. Şimdi sevgili boğalar, bir rekabet içerisinde olabilirsiniz. Bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Hatta bir maddi çıkmazda dahi olabilirsiniz. Tılsım şövalyesi bize diyor ki, geçen sene Eylül ayından itibaren verdiğiniz bir mücadele ile ilgili artık nasibinize kavuşma durumu var. Bu mücadele, bu durum sizi maddi ya da manevi fark etmek sizin büyük bir zorluk içerisinde bırakmış olabilir. Yani hem maddi de hem manevi de büyük bir zorluk içerisinde bırakmış olabilir. Son bir yıldır hayatınıza etki eden, sizi büyük bir zorluğa sokan bir durumla ilgili artık bir net çözüm var, bir kurtuluş enerjisi var, bir rahatlama enerjisi var. Ama şunu söylemek istiyorum ki bununla beraber bazı kişi ya da kişilere de sırtınızı döneceksiniz. Bu özellikle de aile bireylerinden ya da kendi böyle aile kadar yakın gördüğünüz bireylerle aranızda geçen bir durum olmuş olabilir. Çünkü burada kırgın bir şekilde bazı kişi ya da kişilere sırtınızı da döndüğünüz görülüyor. Bakalım sevgili boğalar, sizleri neler bekliyor? Değnek kralı, tılsım ikilisi, ay kartı, aşıklar kartı, değnek ikilisi, şeytan kartı, kılıç ikilisi ve tılsım üçlüsü, araba kartı. Şimdi sevgili boğalar, burada Aslan Burcu, yani değnek kralı Aslan Burcu'nu temsil eder. Özellikle de böyle hırs yaptığınız, inat ettiğiniz, ya kazanacağım, bunu elde edeceğim dediğiniz bir durumla ilgili bazı belirsizlikler sizi korkutuyor, endişelendiriyor olabilir. Bu bir terfi olabilir, bir sınavı kazanmak olabilir, bir kişiyle bir iddiaya girmişsinizdir, bununla ilgili olabilir. Burada daha çok böyle bir terfiyle bir hani kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi göstermeyle ilgili bir durum var. Bazı belirsizlikler sizi korkutuyor, endişelendiriyor, ikilemler içerisine koyuyor olabilir. Bakın şeytan kartı da tılsım ikilisi de Oğlak Burcu'nu temsil eder. Oğlak Burcu hırstır arkadaşlar. Statüdür. Yani orada bir şeyleri hırs yapmış olabilirsiniz. Bu durumla ilgili artık bir denge sağlama, bir kontrol sağlama durumu var. Aşıklar kartı temelli bir seçim yapma karttır. İkilemde kaldığınız, belirsizlikler yaşadığınız, tedirginlikler yaşadığınız bu durumla ilgili artık bir karar vereceksiniz ve bu kararla beraber de yönünüz, hedefiniz belli olacak. Burada belirsizlik süreci sizi bir pasif sürece sokuyor olabilir. Yani adım atamıyor olabilirsiniz. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi yeterince gösteremiyor olabilirsiniz. Artık belirsizliklerden kurtulup bazı konularda bilinçlenip farkındalık bir seçim yapıp seçimle beraber de böyle bir kendinize yön belirleme enerjisi var. Aynı zamanda alacağınız bir teklif de olabilir. Bir işbirliği, bir ortaklık teklifi, bununla ilgili bir düşünme sürecine girebilirsiniz. Ama burada bir evet enerjisi çıktı. Yani gelecek olan bu teklife bir evet enerjisi çıktı kartlar öngörüsünde. Hem araba kartı verdi hem aşıklar kartı. Evet, 3 kart daha çekmek istiyorum.
Tılsım onlusu, İmparator, Kupa dörtlüsü ve Güneş kartı. Şimdi hane içerisinde bir huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Bir mal mülk paylaşımı vardır, bir miras vardır. Bu durumla ilgili bazı şeyler size sunuluyordur ama bu benim hakkım değil deyip böyle bir konuda inat etme, mücadele etme durumu içerisine girmiş olabilirsiniz. Yani bu daha çok kişilerle aranızda verdiğiniz bir inatlaşma, bir mücadele olabilir. Bununla ilgili güzel bir gelişme var diyor Güneş kartı bizlere. Yani hakkınız olanı alacaksınız. Biraz bu durumla ilgili bir depresiflik ve umutsuzluk sürecinde olabilirsiniz. Yani sanki hakkım olanı alamayacakmışım gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama bununla ilgili yaşayacağınız çok güzel bir gelişme var diyor kartlarımız bizlere. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.